Ne yaptığınızı sanıyorsunuz ahmaklar? Onlar benim sadık adamlarım. Hemen indirin kılıçlarınızı. Siz kim oluyorsunuz da benim emirlerimi dinlemiyorsunuz?
Bu kalede artık senin emirlerin geçerli değil.
Ben öldüm mü ki geçerli olmayacak? Bak buradayım. Yaşadığım sürece de bu kalenin komutanıyım.
Hayır Pietro, hayır. Bedenin sağ olabilir. Ama bütün saygınlığın denizin dibine gömüldü. Bu kalede artık yeni komutanın emirleri geçer.
Hani Kalimnos komutanıydın? Yalan mı söyledin bize?
Bu kalenin komutanı benim. Bunu herkese göstereceğim. <laughs> Bence de şu yeni komutanım.
Pietro, Pietro!
Alçak herif. Bir de benim Sezar tacımı takmış. Kafanı kesip alacağım o tacı senden. Diego. Oh. Başkası komutan oldu sanmıştım. Meğer beni öldü sanıp kaleye sahip çıkmak için yapmışsın. Geri döndüm dostum. Tacıma tekrar kavuştum.
Hayır Pietro. Taç da, taht da, kale de artık senin değil.
Sen, sen ne cüretle böyle konuşabiliyorsun benimle Diego? Ne demek oluyor bu?
Savaşı kaybettin. Kitabı kaybettin. Unita'nın gemilerini kaybettin. Papa da, Unita da senin üzerini çizdi. Ben seni korumak için kale komutanlığına geçtim. Papa'ya da, Unita'ya karşı da seni koruyacağıma söz veriyorum.
Tek endişemin Sezar gibi sırtımdan hançerlenmek olduğunu söylemiştim sana. Ve sen iyilik maskesi altında bana ihanet eden bir alçaksın. Sen bir, bir Brutus'sun ve Sezar'ın tacını senin gibi Brutus'ler takamaz.
Komutan! Diego'yu dinlesen iyi olur Pietro. Senin canını korumak istiyor sadece. O artık Papa'nın papazları tarafından kutsanmış biri.
Papa'nın da, takdis edenlerin de canı cehenneme. Ben öyle kolay harcanacak bir adam değilim.
Lanet olsun. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bana demiştin ki, benden daha iyi düşünseydin benim yerimde tahta sen olurdun. Bu sayfaları gizlice kitaptan kopardım. Eğer bir gün biri kitaba sahip olursa onun da işine yaramasın diye. Görüyorsun, senden daha iyi düşünüyorum. Bu yüzden bu tahttayım. Ve benim zekam seni ölümden koruyacak. Bak Pietro, Osmanlılar mutlaka Kalimnos'u fethetmek için hazırlıklara başlayacak. Unita savaş hazırlıkları için Müslümanlardan yağmalanan altınları gizlice gönderecek. Artık benim gölgemde olman gerek. Seni ancak bu şekilde koruyabilirim. Müslümanları Akdeniz'den sileceğiz. Hızır ve Oruç'tan intikamımızı alacağız. Bu hepimiz için en doğrusu.
Kim hainlerin gölgesinde kalmayı kabul etmiş ki ben edeyim? Ben düşmanlarımdan intikamımı kendi başıma alırım. Brutus, Sezar'ı hançerledikten sonra kahrolmuştu. Ve siz, Brutusler, sizler de kahrolacaksınız.